Askerlerimiz şimdi arazide intikale çıkacaklar. Tabii intikale çıkmadan önce de kıyafetlerini kuşandılar ve tam teçhizatlı silahlı olarak şimdi göreve çıkacaklar. Tabii kıyafetlerimiz zorlu doğa şartlarına uygun olarak hazırlandı. Peki nasıl bu kıyafetler?
İçlerinde normalde termal işlikler bulunuyor alt üst.
Termal işlikler.
Onun üstünde rüzgar ceketlerimiz var. Eksi 40 dereceye kadar korunaklı. Onun üzerinde aynı şekilde soğuk iklim kıyafetlerimiz var ceketin üstünde. Onlar da aynı şekilde eksi 40 dereceye kadar dayanıklı. Onun üzerinde beyaz rüzgar ceketlerimiz var. Aynı zamanda rüzgar kesiyor.
Rüzgarı kesiyor değil mi?
Kesinlikle yağışlı havalarda dahi su falan geçirmiyor.
Silahlarımız da tabii bu arada
Silahlarımızda kamufle ettik. Normalde silah ama siyah ama işte beyaz renkle kamufle ettik.
doğa şartlarına uyumlu olarak.
Doğa şartlarına uyumlu olarak. Botlarda bunların içinde normalde askerimizin, Mehmetçiğimizin tevcit botları var. Onlar eksi 20 derece kadar koruyor ve üzerinde aynı şekilde karbotları var. Karbotları da su geçirmiyor.
Askerlerimiz dediğimiz gibi her türlü son teknolojik silahlarla ve giysilerle donatılmış durumda. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Gerçekten askerlerimiz o konuda her türlü doğa koşullarına hazırlar. Şimdi askerlerimizle birlikte biz de doğada intikal edeceğiz. Buyurun komutanım. Zorlu doğa koşullarında kahraman Mehmetçik her sabah bölgede intikale çıkıyor ve çevre güvenliğini alıyor. Doğa koşulları oldukça zorlu, görüyorsunuz. Kar kalınlığı yer yer 1 metreye ulaşıyor. Hemen ilerisi meşhur Goman Dağı. Goman Dağı'nda 2011 yılında terör örgütüne ağır bir darbe vurulmuştu güvenlik güçleri tarafından ve yaklaşık 1500 terörist etkisiz hale getirilmişti. İşte o bölge buralar, hemen arkası da Hakurk kampı, terör örgütünün ana kamplarından biri. Bu bölgede askerlerimizin intikaline biz de katıldık. Tabii onların da duygularını almak istiyoruz.
Öncelikle aileme, anneme, babama, şehit ailelerine ve Türk milletine hayırlı olmasını diliyorum. Rahat olsunlar. Biz buradayız.
Yeni yılda barış diliyorum Türk milletine.
Buradan Çanakkale'deki annem babamın ellerinden öper selam yollarım.
Canım ailem, ilk defa sizden bu kadar ayrı kaldım. Yakında yanınızdayım inşallah.
Biz çok emin ellerdeyiz. Çok güvenli bir ortamdayız.
Görüyorsunuz hepsinin ortak mesajı gururluyuz, onurluyuz ve güçlüyüz. Bu mesaj olduğu sürece bu ülkeye gerçekten asla sırtı yere gelmeyecek.
Gomanitepe üst bölgesinde tam teçhizatlı timimizle birlikte yola çıktık. Tabii askerlerimizin sırt çantaları da oldukça önem taşıyor.
40-45 kilo.
40-45 kilo. Teçhizatla birlikte ne kadar oluyor?
Tesisatla beraber 50 kiloyu buluyor. Bu çantamızda göreve çıktığımız zaman 3 günlük örnek veriyorum kumanyamızı alıyoruz. Ayrıca göreve çıktığımız zaman kendimize içlik, atlet, havlu, çorap yedek olarak kendimizi götürüyoruz. Terlediğimiz zaman üstümüzü güvenli bölgede değiştirme imkanı buluyoruz. Ve arazi şart uyumunda herhangi bir hendek mevzi kazmamız durumunda çok amaçlı tahkim edevat bulunuyor. Herhangi bir sağlık sorununda kendimiz serum
Serum takabiliyoruz diyorsunuz.
Damar yolu açarak personelimizin yaralandığı zaman, herhangi bir olumsuz bir durum olduğu zaman
Göstermesin o anda kim devreye giriyor?
ekibimiz ve ben, evet, sıhhi ekibimiz ve benle beraber acil müdahale yapıyoruz. Ve gerekli üst komutanlarımıza bilgi vererekten o bölgeden en yakın vasıta ile uzaklaştırıyoruz.